A küp TV'ye Ankara Aykırı Akademi'ye hoş geldin. Son dersimizde 9. föyün ödev testlerinde kalmıştık. İstersen hiç beklemeden teste başlayalım. Bir bölme işleminde bölen 4, bölüm 6, kalan 3'tür. Buna göre bölünen sayı kaçtır demiş. Bölen sayı burasıydı. Burası 4. Bölüm 6, kalan da 3 olduğuna göre buradaki sayıyı bulmamızın yolu neydi? 4 ile 6'yı çarptık 24. 3 ile topladık 27. Bölünen sayı 27'ymiş. 1212 sayısını 12'ye bölmemizi istiyor. Bölüm x kalan y olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır demiş. Şimdi buradan başladım. 12'de 12 bir sefer var. Dolayısıyla 1 kere 12 12 çıktı 0. 1'i indirdik aşağıya. 1'de 12 yok. Dolayısıyla buraya 0 attım. 2'yi aşağı indirdik. 12'de 12 bir sefer var. 12 kalan 0 oldu. Demek ki kalan y 0'mış. Bölüm ise x 101'miş. Toplamları da 101 olur. X ve y birer pozitif tam sayıdır. X'i y'ye böldük. Bölüm 4 kalan 5. Y'yi 5'e böldük. Bölüm 2 kalan 1 olduğuna göre diyor x kaçtır? Y sayısını bulabiliriz. 5 çarpı 2 10. 1 ekledik 11. Y sayısı 11 ise eğer x sayısı da 4 çarpı 11 44. 5 daha 49 oldu. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A'yı B'ye bölmüş, bölüm 2 kalan 5 olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Bir bölme işleminde bileceğimiz şey neydi? Kalanın bölenden küçük olduğu. O zaman A'yı küçük tutmak için B'yi de küçük tutmalıyım. Kalandan büyük olacağı için B'ye en küçük 6 verebilirim. Bu durumda 2 çarpı 6 12, 5 daha 17. A sayısının en küçük değeri 17'dir. A, B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere A'yı B'ye böldük, bölüm 2 kalan 3. B'yi C'ye böldük, bölüm 5 kalan 1. Olduğuna göre A'nın C cinsinden eşiti hangisidir diye sormuş. Şimdi bölme işlemine baktım. A sayısını ben nasıl yazarım? A sayısı 2B artı 3'müş. İkinci bölme işleminde B sayısı 5 ile C'yi çarparsak 5C artı 1. Ben A'nın C cinsinden eşitini istediğim için B'den kurtulmam lazım. B'yi bildiğim için getirdim, burada yerine yazdım. A sayısı 2 çarpı 5C artı 1 artı 3 oldu. Buradan da 2'yi dağıtırsak 10C artı 2 artı 3 ile 10C artı 5 oldu. 0 faktöriyel, 4 faktöriyel, 8 faktöriyel diye 4'er 4'er 72 faktöriyele kadar giden toplamın diyor 7 ile bölümünden kalan kaçtır?
Şimdi geçen dersimizde konuşmuştuk bunu. Ne demiştik? Eğer toplama çarpma halinde ifadeler varsa biz sonucu bulmadan her terimi tek tek o sayıya bölerek kalanlar üstünden yorum yapabiliyorduk. Şimdi 7 asal bir sayı olduğu için ilk 7'ye bölünen sayı 7 faktöriyel. 7 faktöriyelden sonraki hangi faktöriyeli düşünürsen düşün hepsinin içinde bir tane 7 çarpanı vardır, en az bir tane. Dolayısıyla onların her birinden kalan 0 gelecek. 4 faktöriyel 24'e, 0 faktöriyel de 1'e eşit. 24 ile 1'i toplarsak 25. 25'i de 7'ye böldüğümüzde bölüm 3, kalan da 4 olacak. Bize kalan soruluyor. 4'tür cevap. X doğal sayısının 7 ile bölümünden kalan 1'dir. Buna göre 3x artı 2 sayısının 7 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi 3 çarpı x artı 2'yi 7'ye bölmek istiyorum. Bunlar zaten 7'ye bölünmüyor. Yani kalanları kendileri. X'i 7'ye bölersek kalan 1'miş. Bu durumda 3 çarpı 1 3 artı 2 5 olur. 5'i de 7'ye bölersek yine kalan 5'tir. A ve B doğal sayılarının 7 ile bölümünden kalanlar sırasıyla 3 ve 2'dir diyor. Buna göre A kare artı 3b küp sayı toplamının 7 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi A kare artı B küp ne demek? A çarpı A artı 3 çarpı B çarpı B çarpı B. Her birini tek tek 7'ye böldük. A'dan 3 kalıyordu. Bundan 3 kaldı, bundan 3. Burası 3. B'yi de böldüğümüzde 2, 2 ve 2 oldu. Şimdi 3 çarpı 3 9. 9'u 7'ye bölersek 2. Burada 2'nin küpünü aldık 8. 8'i 7'ye böldük 1 kaldı. 3 çarpı 1 de 3 oldu. O zaman 2 artı 3 ile 5 oldu. 7 ile bölümünden kalan 5'miş. Geldik orta düzey sorulara. X, Y, X, Y, X5 basamaklı ve X, Y 2 basamaklı doğal sayılar olmak üzere bir bölme işlemini vermiş. A artı B toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor. Şimdi öncelikle buradaki bölme işlemini bir yaparsak. X, Y'de X, Y bir sefer var dedik. Dolayısıyla X, Y'yi çıkarttık. 0 oldu. Bu X'i indirdik aşağı. X'de X, Y yok. Buraya bir 0 attık. Y'yi indirdik aşağı. X, Y'de X, Y bir defa var. Dolayısıyla X, Y oldu. Çıktı 0. Bu X'i indirdim aşağı. X'de X, Y olmadığı için buraya bir 0 attım ve bölme işlemi bitti. Şimdi X bir rakam olacaktı. Ben A artı B'nin en büyük değerini istiyorum. X bir rakam olduğuna göre X rakamı en büyük 9 olabilir. O zaman cevap da 1019 olur. Zaten bölüm 1010 sabit bir şey. A sayısını da ben kalanı en büyük olarak 9 seçtim. Toplamları da 1019 oldu. A, B ve C birer pozitif tam sayıdır. A'yı B'ye böldük. Bölüm 4, kalan 3. Yani A eşittir 4B artı 3. B'yi C'ye böldük. Bölüm 5, kalan 6. B de 5C artı 6. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre şu ifadenin değeri kaçtır diye soruyor.
Şimdi böyle bir ifade var. Biz her şeyi C cinsinden yazmak istersek getirdik B yerine 5C artı 6 yazdık burada. O zaman bu ifade 20C artı 24 artı 3 ile 27 oldu. B sayısını zaten biliyorum. O zaman bunları burada yerine yazdığımızda 20C artı 27 artı 5C artı 6. Bunları toplarsak 25C artı 33 yapıyor. Yanında da artı C eksi 7 var. Bunları da topladığımızda 26C artı 26 yaptı. Bu ifadeyi biz 26 parantezine alırsak C artı 1 olur. Aşağıda da C artı 1 vardı. C artı 1'leri sadeleştirirsek cevap 26 olur. A, B ve C birer pozitif tam sayıdır. A'yı 3'e böldük. Bölüm B artı 2 kalan 2. B'yi 4'e böldük. Bölüm C artı 1 kalan 1. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre A sayısının 12'ye bölümünden elde edilen bölüm ile kalanın toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi A sayısına bir bakalım. A sayısı neye eşitti? 3 çarpı B artı 2 artı 2'ye. Yani 3B artı 6 2 daha artı 8 oldu. B sayısına bakalım. B sayısı da 4 çarpı C artı 1 artı 1'e eşit. Yani 4C artı 4. Bir de burada var 5 oldu. Şimdi ben A'yı 12'ye böleceğim. B'nin 4C artı 5 olduğunu biliyorum. Getirelim burada yerine yazalım. 3 çarpı 4C artı 5 artı 8. Yani 12C artı 3 kere 5 15, 8 daha 23 oldu. Şimdi biz bu ifadeyi 12'ye bölüyoruz. Bu ifadeyi 12'ye bölersek eğer 12c'yi 12'ye böldüğümüzde bölüm C olur. Kalan 0 olur. 23'ü 12'ye böldüğümüzde bölüm 1 olur. Kalan da 11 olur. Demek ki bölüm C artı 1'miş. Çünkü buradaki işlem toplamaydı. Bunları topladık. C artı 1'miş. Kalan da 0 artı 11 ile 11'miş. Bölüm ile kalanın toplamı C artı 1 ile 11 toplarsak C artı 12 olur cevap. 2A iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. Şöyle bir bölme işlemi vermiş. Olduğuna göre A'nın alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi 70 ile 2A sayısı 3 defa varmış. Şimdi 2A sayısı 3 defa var deyince 3 ile 2A 2 basamak sayısını çarptığımızda 70'i geçmemesi gerekiyor. Şimdi şöyle düşün. 3 ile 23'ü çarparsak 69 oluyor. 3 ile 24'ü çarparsak 72 oluyor. Dolayısıyla burası 24 olamaz. O zaman 70 ile 24 2 sefer var diye başlamam lazımdı bölme işlemine. Demek ki 23 ve daha küçük değerler olabiliyor. O zaman A yerine yazabileceğimiz değerler 3, 2, 1 ve 0. Farklı değerlerin toplamı 6 olur. Şöyle bir işlem vermiş. Bu toplamın sonucu olan sayı aşağıdakilerden hangisiyle tam bölünemez diyor.
Şimdi ifadeye baktığımızda en küçük faktöriyel kim? 12 faktöriyel. Diğerlerini buna göre açarsak 12 faktöriyel artı 13 çarpı 12 faktöriyel artı 14 çarpı 13 çarpı 12 faktöriyel. Şimdi 14 ile 13'ü çarparsak eğer 14 ile 10'u çarptım 140, 3'ü çarptım 42, topladım 182 çarpı 12 faktöriyel. Bu 13 çarpı 12 faktöriyel ve burada da bir tane 12 faktöriyel var. 13 tane bu, bir tane de bu 14. Bu da var. 196 tane 12 faktöriyelmiş. Yani şöyle diyebiliriz. 196 nedir? 14 çarpı 14 çarpı 12 faktöriyel. 12 faktöriyelde 1'den 12'ye kadar olan sayıların çarpımı. Şimdi gördüğün gibi 14 zaten burada hazır çarpan olarak var. Dolayısıyla 14'e bölünür. Bir sayının 15'e bölünebilmesi için 15 asal bir sayı değil. Sen 15'i 3 çarpı 5 ile oluşturabilirsin. 12 faktöriyelin içinde hem 3 çarpanı hem 5 çarpanı var. Bölünür. 21 yine 3 çarpı 7. 12 faktöriyelin içinde 3 de var 7 de var çarpan olarak bölünür. 35 5 çarpı 7 o da bölünür. 52'yi düşündüğümüzde 52 nedir? 4 çarpı 13'tür. 13 asal sayı. Burada 13 çarpanı hiçbir yerde yok. O zaman 52'ye bölünemez. 7xy ve 9xy 3 basamaklı doğal sayılardır. 7xy sayısının 19 ile bölümünden kalan 13 olduğuna göre 9xy sayısının 19 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi 9xy'yi soruyor ama benim elimdeki bilgi 7xy. 7xy ile 9xy arasında nasıl bir ilişki var? Yüzler basamağı 2 arttığı için ben 9xy sayısına 7xy artı 200 diyebilirim. Şimdi o zaman bunu 19'a bölersem 13 kalıyor. 219'a bölersem 19'un 10 katı 190 zaten, o zaman 10 kalıyor. İşlem toplamı olduğu için 23 oldu. 23'ü de 19'a bölersek 4 kalır. Geldik ileri düzey sorulara. En az iki basamaklı pozitif bir tam sayıdan sayının rakamları toplamı çıkarıldığında elde edilen sayı aşağıdakilerden hangisine her zaman kalansız bölünebilir diyor. Şimdi en az iki basamaklı bir sayı. İki basamaklı alalım. AB sayısı. Bu sayının rakamları toplamını çıkartırsak eğer A artı B'yi, AB sayısından A artı B'yi çıkartıyoruz. Şimdi AB iki basamak sayısı ne demek? 10A artı B. Eksi A eksi B ile B'ler gitti. Dolayısıyla 9A oldu. 9A için ben ne biliyorum? 9'a her zaman bölünür. İstiyorsan bir de 3 basamaklıyı görelim. ABC sayısından A artı B artı C sayısını çıkartıyorum. Bu 100A artı 10B artı C. Yanına eksi A eksi B eksi C dersek C'ler gitti. 100A'dan A çıktı 99A artı 9B. Burayı da 9 parantezine alırsak 11A artı B oldu. Gördüğün gibi 9 çarpanı burada da var. Yani her halükarda 9'a bölünüyormuş.
İki basamaklı AB sayısı A ile bölündüğünde kalan 8'dir. Buna göre iki basamaklı BA sayısı B ile bölümünden bölüm ile kalanın toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi AB sayısı ne demek? 10A artı B. Biz bu sayıyı A'ya bölersek eğer bu tam bölünecek. Dolayısıyla buradan kalan gelmeyecek. Kalan 0. B sayısı zaten bir rakam. B sayısını A rakamına böldüğümüzde kalan 8'miş. Kalan 8 olduğuna göre demek ki B 8'miş. A sayısı o zaman 8'den büyük olmak zorunda. Bu durumda A sayısı da 9'dur. Yani ilk sayı 98'miş. O zaman BA sayısını düşündüğümüzde 89'u B sayısına yani 8'e bölersek bölüm 11, kalan da 1 olacak. Bölüm ile kalanın toplamı da 12 olacak. A ile B birer pozitif doğal sayı ve B büyük 10 olmak üzere böyle bir bölme işlemi vermiş. Olduğuna göre A sayısının B eksi 2 ile bölümünden elde edilen bölüm aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ben burada ne biliyorum? A artı 5'in B eksi 8 çarpı B eksi 4 artı 1 olduğunu biliyorum. Bu durumda B eksi 8 ile B eksi 4'ü çarparsak B kare eksi 4B eksi 8B artı 32 artı 1 olacak. Yani B kare eksi 12B, bu 5'i de bu tarafa aldığımızda artı 33'ten 5 çıkarsa artı 28 oldu. A sayısı bu ifadeye eşitmiş. Şimdi A sayısını B eksi 2'ye böleceğimiz için burada B eksi 2'ler yaratmaya çalışalım. Şimdi B eksi 2 için B kare yanına ne ister? B kare eksi 4 diyelim. O zaman ben bu ifadeye B kare eksi 4 eksi 12B artı 32 diyebilirim. Şimdi şurada da B eksi 2 yaratabilmek için B kare eksi 4 eksi 12 parantezinde B eksi 2 dersem eksi 12b artı 24 oldu. Yanına da artı 8 yazarsam şu anda bu satır yukarı satıra eşit. Şimdi ben A sayısını B eksi 2'ye bölecektim. Yine buradaki terimleri tek tek B eksi 2'ye bölersem bunu B eksi 2'ye böldüğümde tam kareden hatırlayalım. B kare eksi 4 neydi? B eksi 2 çarpı B artı 2 idi. O zaman burayı böldüğümüzde B artı 2 olacak bölüm. Bu ifadeyi B eksi 2'ye böldüğümde bölüm eksi 12 olacak. Artı 8 ise bölünmeyecek çünkü B 10'dan büyüktü. Dolayısıyla 8 kalan olacak. Bu durumda bölüm bu oldu. Bölüm B eksi 10'dur diyebiliriz.
4 basamaklı ABCD doğal sayısı 2 basamaklı CD doğal sayısı ile bölündüğünde bölüm 26'dır. Göstermiş. Kalan da 0, yani tam bölünüyor. Buna göre ABCD toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Şimdi ben CD 2 basamaklı sayısını kullanacağım için ABCD 4 basamaklı sayısını şöyle çözümleyelim. AB 00 artı CD olarak. Bu 26 çarpı CD 2 basamak sayısına eşitmiş. AB 00 ne demek? 100 tane AB 2 basamaklı sayısı. Bu CD'yi de bu tarafa aldığımızda 25 çarpı CD 2 basamak sayısı oldu. Her tarafı 25'e bölersek 4 tane AB 2 basamak sayısı CD 2 basamak sayısına eşitmiş. Şimdi ben bu sayıları büyük tutmak istiyorum. Bunların toplamını. Şimdi tabi burada değerler vermemiz gerekiyor. Mesela AB sayısına ben 19 verirsem B 9 rakamını kullanabilmek adına 4 çarpı 19 ile burası 76 oluyor. Buradaki rakamları toplarsam 10, 13 daha 23 oluyor. Seçenekler içinde de en büyük 23 olduğu için gönül rahatlığı içinde doğru cevabı işaretleyip geçebilirim. M ve N birer doğal sayıdır. X 165M artı 26, Y 225N artı 33 olduğuna göre X çarpı Y çarpımının 15 ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Şimdi birisi 165M artı 26, diğeri de 225N artı 33. İstenen şey bunları 15'e bölmem. 165M'yi 15'e bölersem bunun içinde 15 çarpan olduğu için tam bölünür. Kalan 0'dır. 26'yı 15'e bölersem kalan 11'dir. İşlem toplama. O zaman demek ki x sayısının kalanı 11'miş. Burayı 15'e bölersek kalan yine 0'dır. Bu 15'in karesi çünkü. İçinde 15 çarpanı var. Burayı 15'e böldüğümüzde kalan 3 oldu. X'ten kalan 11, Y'den de kalan 3, işlemde çarpma. 11 çarpı 3, 33'e eşit. 33'ü 15'e bölersek kalan 3 olur. A doğal sayısının 8 ile bölümünden kalan 6'dır. Buna göre A üzeri 4 artı A küp artı 2 artı 10 sayısının 8 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Şimdi A üzeri 4 ne demek? A çarpı A çarpı A çarpı A artı A küp de A A A yazarsak artı 2 artı 10. Şimdi buradaki her bir terimi 8'e böldüğümüzde kalan A için 6'ymış. Bu 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 olacak. 6 çarpı 6 36. 8'e böldük 4 kaldı. Yine 36 4 kaldı. 4 çarpı 4 16. 16'yı 8'e böldük. Kalan 0 oldu. Burası yine 6 çarpı 6 ile 36. 36'yı 4'e böldük. 4 kaldı. Buradan yine 6 kalıyordu. 4 çarpı 6 24 oldu. 24'ü 8'e böldüğümüzde kalan yine 0 oldu. 2 çarpı 6 12. 12'yi 8'e böldük 4 kaldı. 10'u 8'e böldük 2 kaldı. İşlem toplama. O zaman 4 artı 2 ile kalan 6'ymış.
Aşağıdaki sayı makinesinde A eşit değil 0, B eşit değil 0 olmak üzere A, B ve C birer doğal sayıdır. Bu sayı makinesinde x eşittir A çarpı B artı C, A büyüktür C olarak verilmektedir. Örneğin şöyle 127'yi vermiş, 12CB makinesinde B 10 ve C 7'dir demiş. Buna göre şurada C'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi A 500'ü biz A çarpı B artı C şeklinde yazacağız ve C'nin en büyük değerini arayacağız. Şimdi burada A ile B doğal sayılar olduğu için ve ikisi de 0 olmadığı için şöyle düşün, ben C'yi büyük tutmak için kalanı büyük tutmak istiyorum. Kalanı büyük tutmak için de 500'ün yarısı kaç? 250. Zaten A'yı 250 seçsem birisi 250 çarpı 2 olur. O zaman ben A'yı 251 seçecek olsam 500'ü 251'e böldüğümde bölüm 1, kalan da 249 olur. Dolayısıyla C'nin en büyük değeri 249'dur. A ve B tam sayılar olmak üzere A sayısı B sayısını tam bölüyor ise şöyle bu şekilde gösterir diyor. Yani araya bir çizgi konuluyor. Yani şöyle diyebiliriz mesela 4 böler 12'yi. Bunu da böyle okuyoruz. 4 böler 12'yi ya da 5 böler 20'yi gibi. Buna göre A böler B ve B böler C ise A böler C'dir diyor. Şimdi B A'ya bölünüyorsa, B A'ya bölünüyorsa bölüm X kalan 0. B de C'yi bölüyorsa, yani C'yi B'ye böldüğümüzde de bölüm Y kalan 0 ise bu sana ne diyor? C eşittir Y çarpı B'dir diyor. Ben B'nin ne olduğunu biliyorum. A çarpı X olduğunu biliyorum. O zaman burası Y çarpı X çarpı A oldu. Gördüğün gibi C sayısı A sayısına da bölünebilir. Dolayısıyla bu doğru. A B'yi bölüyorsa, A C'yi de bölüyorsa A B artı C'yi böler demiş. Evet, şimdi B artı C sayısını düşün. B'yi A'ya böldün, kalan 0. C'yi A'ya böldün, kalan 0. Çünkü onları burada söylemiş. O zaman A B artı C'ye de böler. Doğrudur. A B'yi bölüyorsa, C B'yi bölüyorsa A artı C de B'yi böler diyor. Böyle bir şey olmaz tabii ki. En basitinden hemen yıkmak için kendi kafanda örnek ver. Mesela 2 6'yı böler. 3 de 6'yı böler. Ama 2 ile 3'ün toplamı 5 6'yı bölmüyor. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Karaca bilyelerini A ve B torbalarında saklamaktadır. A torbasındaki bilyelerini 13'erli gruplara ayırdığında 9, B torbasındaki bilyelerini 13'erli gruplara ayırdığında 8 bilyesi artmaktadır. Arkadaşı Alice, Karaca'nın bilyelerinin bulunduğu A torbasına içindeki bilye sayısının 3 katı kadar bilye, B torbasına ise içindeki bilyenin 4 katı kadar bilye ekliyor. Daha sonra Karaca bu iki torbadaki bilyeleri tek torbada birleştirerek 13'erli gruplara ayırıyor. Buna göre bu gruplama sonunda kaç bilye artar demiş.
Şimdi A torbasındaki bilyelerin sayısı 13x artı 9. Çünkü 13 ile bölümünden 9 kalıyormuş. B torbasındaki ise 13y artı 8. Şimdi arkadaşı ne yapıyor? A torbasına içindeki bilye sayısının 3 katı kadar bilye ekliyor. Yani 3 katı kadar bilye ekleyince aslında bu 4 katına çıkıyor. Yani 52x artı 36 oluyor. B'ye ise 4 katı kadar ekliyor. 4 katını ekleyince burası 5 katına çıkacak içindekiyle birlikte. Bu da 65y artı 40 olacak. Şimdi bu ikisini sen birleştirdin ve birleştirip yine 13'lü gruplara ayırdın bu ikisini. 13'lü gruplara ayırınca zaten bunlardan kalan gelmeyecek. 36'yı 13'e bölersek kalan 10 oluyor. 40'ı 13'e bölersek kalan 1 oluyor. İşlemde toplam olduğuna göre 10 artı 1 ile 11 olur cevap. Bir çiftçi 2870 kilo ağırlığındaki fındıkların tamamını 100, 50, 6 ve 1 kilo ağırlığında olacak şekilde torbalara doldurarak satmak istemektedir. Buna göre bu iş için kullanılacak torba sayısı en az kaçtır demiş. Şimdi 100 kilo, 50 kilo, 6 kilo ve 1 kilo. Yapmak istediğim şey 2871'e ulaşmak. Şimdi bundan 28 tane kullansam torba 2800 kilo doldurmuş olurum. Geriye kaldı 71. Bundan bir tane kullansam 50 kullanmış oldum. 71'den 50 çıkarttım 21. 21 içinde 3 tane 6 kilogramlık kullansam 18 olur. Kaldı 3. Birlikten de 3 tane kullandığımda bu işlemi yapmış olurum. 28, 29, 6 daha 35 tane torba gerekir. Bu soruyla birlikte bu föyün de sonuna geldik. Bir sonraki föyde bölünebilme kurallarıyla konumuza devam edeceğiz. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.